Haydi. Evet. Merhabalar arkadaşlar. Takipçimiz yazdığı isimleri çok beğendim ve isimlerimizi bu iki yavrumuza vereceğim. Gerçekten de siz de duyunca çok seveceksiniz o isimleri. Gerçekten ben çok mutlu oldum. Çok da güldüm yani. Gerçekten de uyuyor yani. Öyle böyle bir şey değil. Şimdi şöyle bir yere koyayım. Hangisi daha kiloluydu bir bakayım. Ona göre isim koyacağım. Çünkü ikisi de birbirine benziyor. Karıştırmayalım sonra. Şöyle bir bakayım bir. Evet. Şu köpeğimiz biraz daha iri. Şu biraz zayıf. İsimlerimize gelecek olursak arkadaşlar. İsimlerimiz Edinem Büdü. <laughs> Gerçekten de çok güzel bir isim buldu abimiz. Yazdı oraya. Ben de dedim gerçekten mükemmel isimler Edinem Büdü. Şimdi Edi kilolu mu olsun, zayıf mı olsun? <laughs> Ona karar vermek istiyorum. Edi Büdü. Edi Büdü. Edi zayıf olsun, kilolu da Büdü olsun arkadaşlar. Evet. Kilolu Büdü, Edi. Edi Büdü. Değil mi? Oo. <laughs> Değil mi la? Edi ile Büdü. Edi Büdü. Kulağınıza söyleyeyim mi? Ha? Edi Büdü. <laughs> Çocuklar kulaklarına okurlar ya arkadaşlar. Onun gibi Edi ile Büdü. Bıcı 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 bıcı. Cıbı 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 cıbı. <laughs> Arkadaşlar böyle bir tatlılık yok ya maşallah. Yani böyle tüy yapıları falan şu az daha yakın çek del olan. Şu tırnak yapıları gerçekten de çok hoş. Allah, aynı kartalın pençesi gibi tırnakları var ya. Öyle böyle de. Apışı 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 apışı. <laughs> Tamam, Ediyle Büdü hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakayım. Sıcak yerinize geçin. Max. Gel kızım sen de. Gel bana. Gel. Gel. Hadi yavruların yanına geç. Yavruların yanına geç kızım. Hadi. Arkadaşlar Bozo arabada abi biraz baksın diye uğraşıyor, hiç takmıyor bile onu şöyle yapıyor.
Hey!
<laughs> Hiç sallamıyor mu abi lan?
Takmıyor bile ha. Bak hiç sallamıyor, hiç takmıyor bile.
Vallahi bak.
Lan ne oluyor lan?
<laughs> Allah Allah.
Hey!
Bak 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 bak.
Hey! Gel.
Bak hiç umursamıyor arkadaşlar hiç.
Anasını bu nasıl bir şeydi ki ya?
<laughs> O kral.
Kral.
<laughs> Evet.
Adı kral mı?
Aynen. Bozo bozo.
Bozo. Lan Bozo. Şşt. Adam lan öyle bir oturuyor ki var ya. Aa.
Oo. <laughs> Arkadaşlar bir de şöyle
Bozo. Bozo.
fırın önünü bekleyen köpekleri göstereyim dedim şöylece. Komple her yerde.
Vallahi bak.
Hiç takmıyor hiç. Fırıncı, şunlara hemen bir şeyler ver de yesinler.
Yok, veriyor. Akşama kadar
Veriyorsun değil mi? Tamam. Sağ ol. <laughs> Arkadaşlar gerçekten de hepsi fırın başı bekliyorlar. Bakın orada fırının kapısında ben bildiğiniz müşteri gibi bekliyorlar yani.
Öyle bir de nazik, hiç bakmıyor bile lan.
<laughs>